Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun 105. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Rota bu şekilde arkadaşlar. Buraya atladım. Şuradaki evleri lootlayarak ilerleyeceğim. Arkadaşlar o kadar fazla kişi namaza başladım, Kur'an okumaya başladım diye yazıyor ki gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz ya. Adamsınız. Arkadaşlar bana buz diyar M4'ü fulle, buz diyar M4'ü fulle deyip duruyorsunuz. Bak parasında falan değilim. Hani harcarım da değer mi sizce? Değer derseniz gerçekten hangi kutuyu açmam gerekiyor falan söylerseniz belki yani yapabiliriz. Belki fullleyebiliriz abi. Aha ayak sesi abi. Botçuk kral. Evet arkadaşlar lootumu bitirdim. M4 alacağım bir tane. Sonra M24 alacağım. 8x'im falan olduğu için onları bir alsam iyi olur arkadaşlar. Geriye 11 tane jetonumuz kalıyor. Onlara ne alabilirim acaba ya? Arkadaşlar bir tane de 50'lik şarjör alacağım ya aynen. Bu şekilde bence okey. Gidebiliriz ya. Aha sağdan. Oy gördüm adamı. Vallahi gördüm arkadaşlar, bir dakika. Onu vurmaya oynasak mı ya? Şöyle güzel bir yerde durabilir miyiz? Şu kayadan sıktı galiba o. Ha gördüm adamı, tamam. Bekle kral. Kral bekle. Sadece bekle. Şuradaki... Aha burada. Oğlum senin amacın ne kanka? Oğlum bunun ismi niye yok arkadaşlar? Vallahi adamın ismi yok ha. <laughs> Neyse. Ben şuradaki çukura doğru ilerleyecektim arkadaşlar. Şu kardeşimizin de bir lootuna hızlıca bakalım arkadaşlar. Oy 6x var. 6x alırım kral ya. 6 benim için önemli çünkü arkadaşlar. Evet abi buradaki çukuruma geldim arkadaşlar. Önde yalnız bir sürü araçlar falan var. Aha adam açıkta lan. Bir saniye şunu hemen 3x'e çek. Şurada abi adam. Bir dakika arkadaşlar. Çok güzel. O da tekmiş. Onu da direkt aldık. Çok güzel oldu bu. Orada bu arada başka takımlar da olabilir arkadaşlar. Yeni safe'i de atmış. Bu safe'in ucundayız. Güzel. Aa orada hala adam var arkadaşlar. Direkt şurada. Bir dakika 6x takalım önce de. Tamam. Kral birazcık bize açık versene be. Gel gel. Gel oğlum gel. Hele hele gel. Hele hele şuraya gel hele. Hadi ya. Ne yapıyor? Ya kaskı 3'müş. Ölmedi. Aa fişek attı. Onlar mı attı ya? Onlar mı attı arkadaşlar? Oğlum arkada adam görmedim değil mi ben? Tam şurada adam gördüğüm gibi geldi çünkü. Yok herhalde. Aha. Fight çıktı orada. Evet şurada gördüm. Silahın ucu gözüküyordu. Dışarıdalar bunlar galiba. Ne oluyor oğlum orada? Aa fişeği yere atmış arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Evde abi gördüm. Evin içine girdi arkadaşlar şu an. Kaç kişi acaba ya? Arkadaşlar adam headshot yedikten sonra göstermiyor asla. <laughs> Aa gördüm tekrar dışarıda. Şuradaydı abi. Ah be kardeşim. Bakıp bakıp kaçıyorsun ya. Yine gördüm arkadaşlar burada. Ne yapıyor oğlum bu gerçekten ya? Kral! Yiyip yiyip kaçıyor. Bak sinirimi bozdu. Loot yapıyor orada. Bu arada hafif kastı arkadaşlar. Bir yerlerden adam geliyor olabilir. Dikkat edelim. Evde abi gördüm. Şuradan bakıyor. Bir saniye kral.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah bad boy. Bad boy. <laughs> Güzellik. Okey arkadaşlar, bu neymiş ya? Hep tek tek adamlar denk geldi. Şimdi ön ev safe'te mi şu an? Safe'te. Orayı da temizlediğimize göre oraya direkt kafa atabiliriz arkadaşlar. Ama alanla beraber ilerleyeceğim gene de. Abi dün son oyunda herhalde çok boş AVM'ye öldüm. AVM'ye de ölmedik gerçi. M24'e öldük. Kaskım da 3'tü. Keşke canımın dolmasını bekleseydim orada. Çok da sabit pik attım arkadaşlar. Ondan oldu da. Yapacak bir şey yok. Aklımda kaldı o oyun ya. Aa, adam gördüm arkadaşlar gene. Tam burada. Ye şunu. Aa, yemedi. La ölsene. Allah'ım ya, nasıl ölmedi o? Adam da nereden sıktım anlayamadım, ne yaptı? Canı çok azaldı ya ama indiremedik arkadaşlar. 25 saniye kaldı, ben bir gideyim hemen ön evden bir 556 falan çekeriz arkadaşlar. Vurduğumuz adamdan ilerleyelim. Okey, buraya attım kafayı. Şu ilk vurduğumuzu lootlayalım direkt. Salman kardeşimiz. Oha, 89 tane jetonu varmış arkadaşlar. Ay, AVM'si de varmış. AVM artı DBS oynuyor. <laughs> Güzel ikili kral. Hemen şunu da lootlayayım. Bundan bir 556 var mıdır? Var. Güzel. Şey de alayım ben, bir molotof falan da alayım kral. Molotof benim için mühim. Oha, 6 tane bombası var arkadaşlar. Okey. İyiyiz ya şu an. Aynen öyle. 10 numara lootumuz var. Şuradaki adama ne oldu acaba ya? O ne yaptı tam anlamadım arkadaşlar. Yeni safe'i attı bu arada, ona doğru attı bir tık. Aynen, ilerlemem lazım oraya doğru. Belki şu sol tarafta, şurada da adamlar olabilir. Ben nasıl nereye gidebilirim acaba şu an ya? Vallahi arkadaşlar safe'e girişimiz bir tık sıkıntı olacak gibi de. Hayırlısı bakalım. Abi son 10 saniyeden az kaldı arkadaşlar. Artık hemen bir çıkmam lazım ya. Vallahi sıkıntı bir rotate. Abi direkt şurada safe'teyim ama iyi bir yer değil bence. Şuradan bir devam etsek ne olur? Oyunda da daha 4 kişi var, çok enteresan bir şekilde yani. Nasıl oluyor anlamadım arkadaşlar. Aha, orada biri var. Onu gördüm. Tamam. O kralı gördüm. Onun tepesindeydi arkadaşlar. Şurada bir duralım. Sağ boş mu? Boş. Şunun direkt üstündeydi. Oraya bir bomba yapıştıracağım arkadaşlar. Belki uçururuz bombayla. Kral şunu bir tut. Hadi patla be lütfen. Hadi lan. Olmadı. Bu arada ben gene safe'te kalabiliyorum arkadaşlar biraz burada ama sağ taraftan biri çıkarsa problem olabilir. Adam da bomba atıyor. Okey, o sola doğru attı bir tık yalnız. Allah, buraya doğru da geldi. Evet. Arkaya düştü o bir tık. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Şöyle bir tık daha sola doğru geçtim arkadaşlar. Şuradan bir bakmak istiyorum etrafa. Aa, buradan görüyoruz. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu vuracağım arkadaşlar. E bu da direkt öldü. Ben bunun yerine doğru geçsem ya direkt. Bundan sonra araba lazım olmayabilir. Duydum. Aa, içeride bu. Evet. İçerideler arkadaşlar. Okey. Ben de bu adamlar nasıl gözükmüyor diyorum. Hep bugüne kadar diyorum. Bu oyun vurduğumuz herkes tek geldi de. Şu içeridekiler takım galiba. Şu yukarıda vurduğumuz adamdan biraz bomba çeksek bayağı iyi olur aslında arkadaşlar. Abi hemen şunun lootunu da alıyorum arkadaşlar. Neyin var neyi yok. AK Scar oynuyor, tamam. Bombası galiba yokmuş. Sıkıntı değil. Abi biz bunlarla kit yarışına falan mı gireceğiz arkadaşlar ya? Böyle olmaz. Direkt ses şuradan geliyor arkadaşlar şu an. Ben acaba alta insem mi arkadaşlar ya? Şuraya kadar insem orayı tutmuyordur bence. Geliyorum kral. Vallahi geliyorum.
Geldim. Tamam, iki baygın. Sonuncu kaldı abi. Bir saniye arkadaşlar. Gel bakalım. Diğer tarafa mı oynadı o? Galiba öyle bir şey yaptı. Şuraya doğru oynadı. Aynen. Bomba attı o da. Bir dakika. Patla. Patla artık bomba. Tamam. Ne yaptı o? Solda. Hala solda. Abi seni indirmem lazım kral benim. Şunu tut. Bomba atıyor o da. Tamam. At, patla bombacık. Hadi bakalım. Okey. Abi bunu nasıl indireceğiz arkadaşlar? Sağa mı geçti o? Galiba şuraya geçti. Allah, bir bomba da. Kaç! Kaç! Bombası bitmiyor kralın ya. Vallahi bombası bitmiyor. Aha, birinin kili geldi. En azından kaldıramasın ya. Kaldırırsa büyük problem. Yakına mı geldi anlamadım tam. Şuraya bir atalım bir tane. Gene bomba çekti abi. Hadi kardeşim öpüyorum. Eyvallah. İyi ya, iyi ki dalmışız arkadaşlar. Diğer türlü kit yarışına falan girecektik, çok riskliydi. Ben onları genelde kazanamıyorum çünkü. Ve bir fight'a girip aldık arkadaşlar. 8 kill win ve 20 de puan, doğru. Bir de ek puan var. Toplam 31 puan aldık. 4900 olduk arkadaşlar. Süper. Evet kankiler, uçak şu şekilde geçiyor. Şuraya atladım. Nereye gidebilirim şöyle? Georgopol arka evlere doğru gidebiliriz ya. Aynen, oralara doğru ilerleyelim. Ayak sesi var lan. Bir saniye. Gerçek mi bot mu o? Gerçek değil ya bu herhalde. Nereye koşuyor oğlum bu? Bottur herhalde arkadaşlar bu. Kıyafeti kes. Kıyafeti bot kıyafeti mi oğlum? Neyse arkadaşlar aldık. Hemen şunun lootunu da alayım ben. Sonra da ilerleyelim. Ha, bu RP kıyafetiymiş zaten. Okey. Zaten RP kıyafetini genelde botlar giyiyor. Reklam olması amaçlı. <laughs> Aha, bir ayak sesi daha var. Oo kral. M16 sıkıyor da. Bot mu gerçek oyuncu mu hemen anlarız. Büyük ihtimal bot ama. Ben öyle düşünüyorum en azından. Evet burada. Gel kral, seni de vurayım hemen. Hemen bir de yerde de bitirelim. Okey, devam. Hayır lan. Hayır hayır. Okey, problem yok. Buggy ile sıradan bir gün. Araba. Vallahi araba arkadaşlar. Aha, basıp gidecek. Beni gördü çünkü. Hayır ya. Keşke ayak sesi vermeseydim. Belki durardı lan. Vallahi belki durardı. Peşlemedik mi arkadaşlar? Belki bulurum lan, bir bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi buldum. Vallahi buldum. Adam yolda. Severni'ye doğru gidiyor herhalde ama arabası hızlı onun ya. Benzinim de az. Yetişir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar biz niye böyle bir psikopatlık yaptık ya? Vallahi ben bu adamı bulsam ne, bulmasam ne abi? Gidelim ya. Arkadaşlar Severni bir tık daha safe'e yakın, o yüzden Severni'yi lootlayacağım ya. Bu adam burada değil galiba.
Ayağım kaydı ya bildiğin. <laughs> Evet kankiler, loot bitti. Bir tane kask 3 alacağım. Çok fazla jeton bulamadım abi. Onun dışında bir tane ergonomik alalım. Başka da pek bir şey lazım değil. Kit alacağım abi. De 556 alalım arkadaşlar. Cidden başka bir şey lazım değil. Yelek falan olsaydı jeton alacaktım da maalesef çıkmadı ya. Aa, adam var lan. Oğlum biri yatıyor orada arkadaşlar. Bir saniye. Biraz yedi. Ulan kardeşim benim taktiğimi yapıyormuş ha. Ben de tam buraya geliyordum arkadaşlar. Allah'tan gördüm elemanı ya. Çok güzel. Buradan bir safe'e girdik arkadaşlar. Hemen şunu da bir lootlayalım, neyi varsa alalım abi. Uzatılmış. Oo, fişeği var. Evet, fişeğini atmamış kardeşim benim ya. O fişeği bana bir versen nasıl olur kral? Mermiyi de alırsam hani baya güzel olabilir. Onu bir alalım arkadaşlar hemen. Tamam, aldık mı? Evet, aldık. Okey. Yani alan çok küçüldü arkadaşlar. Bir tık atmasak mı acaba diye de bir düşünüyorum ama şuraya gidip atabilirim, bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir evlere doğru geldim. Burada atacağım ya fişeği. Aynen öyle. Yapıştırdım gitti abi. Şu binaların bir çatısına çıkarsak oradan belki tutabiliriz arkadaşlar. Okey, buraya çıktım. Aa, drop var arkadaşlar burada, bir saniye. <laughs> Bu neymiş burada ya? MK çıktı. Olur. SKS yerine MK'yı alabiliriz ya. 8x de verdi. Baya güzel oldu bu arada. Abi öne bir drop düşüyor arkadaşlar. Bizim fişek de geliyor. Araç. Bir dakika. Burada direkt. Canı bir, canı bir. Gazda kaldı, ölecek şimdi. Lan öldü ya. Ya abi öldüğü yere bak, adam alana girip öldü bu arada arkadaşlar. Saçmalık yemin ediyorum ya. Vallahi saçmalık. Allah'ım ya, çok az canı kalmıştı, tüh. Neyse arkadaşlar, şu fişeğe bir bakalım hızlıca. Safe'teyiz bu arada. Hızlıca tekrardan bir çatıya çıkabilirim. Ne çıktı abi? Groza AVM. İkisini de alalım arkadaşlar. Aynen. MK'yı salabiliriz. Groza AVM çok güzel oldu. Şu 556'ları at. AVM mermisi, 7.62'ler falan. Her şeyi aldık. Çok güzel. 8x'imizi takalım. 10 numarayız arkadaşlar bence ya. Yalnız şuradaki kill'i kaçırdığıma çok üzüldüm ya. Vallahi oğlum bir can ya. Bir mermi atsam ölecekti büyük ihtimalle. Aa, kasıyor biraz. Adam geliyor olabilir. Öne de bir drop düşmüştü. O drop'a da orada mı biri geldi acaba? Gözükmüyor şu anlık. Okey. Ha, şurada bir araba var arkadaşlar. 580 metre diyor. Abi evlilik olarak bir bizim yer safe'ti arkadaşlar. Bir de şu alt evler safe'ti. Bence o alt evlere de bir takım gelir diye düşünüyorum. Belki buraya da bir kafa gelebilir. Aa, gördüm galiba bir tane adam. Şurada adam mı vardı? Yanlış görmediysem orada adam gördüm ama bilmiyorum. Yanlış da olabiliriz arkadaşlar. Yanlış gördüm herhalde ya. Gözükmüyor kimse orada. Abi hala oyunda 5 kişi var ve nedense kimseyi göremedim ya. Alanda kapanıyor halbuki yani küçüldü bayağı. Evet abi, yeni safe'de aşağı evler safe'te arkadaşlar ama biz değiliz. Bir ağaçlardan falan ilerlenilebilir. Araba almadan falan, ses yapmadan belki gidebiliriz oralara doğru. Abi bir adam gördüm arkadaşlar, evet. Tam şurada bir yerdeydi. Evet, aşağı iniyor şu an. Tamam. Şöyle 6x'imizi de takalım da. Aşağı evlere doğru mu iniyor acaba? Ona belki bir sprey atabiliriz Groza'yla. Zor biraz ama. Nereye iniyor o ya o? Şu an göremiyorum onu. Aha, bir tane de adam gördüm arkadaşlar. Direkt burada. Bir saniye. Hop. 1-7. Çok güzel nak.
Oy! O neymiş ya? Direkt sağlık çantası basalım. Headshot yedik arkadaşlar. Evden mi yedim acaba? Alttan bir yerden yedik de. Bu onun arkadaşıydı büyük ihtimalle ya. Güzel güzel. Kask 3 korudu bizi arkadaşlar. Gayet iyi. Evden vurmuş aynen. Gördüm adamı. Bir saniye. Bir daha bak. Hele baksana kanka bir daha. Kafana vurayım bir tane. Başka var mı acaba solda arkadaşlar? Aha. Altta bu. Bir dakika. Bayağı alttan sıktı yani. Şuralardan bir yerlerden sıktı. Ama göremiyorum. 8 saniye kaldı bu arada. Kardeşlerimiz hiç göstermiyor şu an. Sıkıntı safe zone. Vallahi sıkıntı. Şu kulübe safe'te mi ya? Şu alt kulübe bilmiyorum. Birazcık problem olacak arkadaşlar ya. Hop bir dakika, gördüm galiba adamları ya. Bir saniye arkadaşlar. Aynen buradalar. Şu bir. O kayada bir tane daha var. Göster. Göster çabuk. Göster çabuk. Aa, öldürdüler onu. Evet, onu vurdular arkadaşlar. Okey. O takım öldü. Oradan bir kill geldi bize. Şuradan bir safe'e gireyim ben. Hadi. Hadi. Ah be, şurada safe'e değilim arkadaşlar. Biraz daha ilerlemek lazım. Allah, adamı gördüm. Hadi be. Hadi ya. Şu ağaca kadar inmem lazım şu an. Bir saniye. Şuraya inersek sıkıntı olmayacak gibi. Okey, buraya indim. Şimdiki o takım öldü. Alt evlerde iki mi kaldı acaba? Yoksa solda molda adam var mı? Onu bilmiyorum tam. Şu alt ağaç safe'te büyük ihtimalle arkadaşlar. Oradan bir şeyler yapılabilir. Adamı göremiyorum şu an. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Yalnız bunlar safe'te... Lan dur. Hayır ya, sen nereden geldin? Bir dakika. 1-1-1 mi kaldık arkadaşlar? Ben ölmüş olabilirim şu an ya. Vallahi ölmüş olabiliriz. Sabit kalmam lazım. Diğer taraf vurur yoksa. Kral dur bir ya. Şöyle şuraları bir smoklayalım arkadaşlar. Bir enerji basalım. Nerede o? Gördüm. Şurada bir yerde. Neredesin lan? Yine kaybettim çocuğu. Orada bir yerde gördüm ve kaybettim arkadaşlar. Şu enerjimi bir basayım önce. Hemen bir enerji daha. O adam da safe'te değil galiba. Birazcık problem ya. Şuraya inmek gerekiyor. Lan! O ne? O nereye geldi ya? Aha gördüm. Ya headshot yedin ama. Ama headshot yedin. Arkadaşlar şurayı bir bombalayayım. Ben öldüm ya. Ya böyle bir şey yok ya. İkinci mi olduk? İkinci olmuş olayım bari en azından. Okey. Ya üçüncü olsaydık bunlar neden birbirine sıkmıyor diyecektim de adamlar çok güzel açı aldı ya.
Gitti abi winimiz. Vallahi gitti arkadaşlar. Tüh, 12 puan. Öğlen namazını kıldım geldim, devam arkadaşlar. Bugün annem babam yok, o yüzden tek başıma kıldım. Annem babam köye gittiler. Hafta sonunu köyde geçiriyorlar. Rota bu şekilde bu arada arkadaşlar. Şuradan bir araba alıp Primorsk'a doğru gideceğim. Araba? Araba geldi arkadaşlar. Bir saniye. Bu ne yapıyor oğlum? Bir dakika. O şimdi var ya benim buggy'yi görüp arkadaşlar buradan kaçmak isteyebilir. Ben bunu vurdum bu arada ya. Ben net vurdum. M16 var ama bilmiyorum vurabilir miyim? Aha, atladı arabaya. Lan hayır! Kaçıyor! Kaçma! Kaçma! Gel buraya. Niye kaçıyorsun ya? Oğlum ya nasıl? Çok hızlı kaçtı arkadaşlar. Böyle bir şey beklemiyordum bu arada ya. Bu nasıl bir hız kardeşim ya gerçekten. Aa, burada durmuş arkadaşlar, bir saniye. Bu adam fight istiyor abi. Allah, gördüm adamı da. Onda da M16 var. Yeleğim yok arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bir yelek vereydim be oyun. Bir yeleğimiz olaydı bari. Birebir fight'a girelim mi bununla? Gerek var mı? Bence yok ama yine de gireceğim gibi ya. Bomba. Ay. Çok korktum, çok korktum. Flash atmış arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aha, ayak sesi. Şu şeye geçmiş. Store. Ne oluyor lan? O ne? What? O neydi? Çok saçma bir şey oldu ve şuradan bir ses geldi galiba. Oğlum ben anlamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Çok değişik olaylar oluyor şu an. Vallahi çok saçma olaylar dönüyor. Bir dakika. Burası kalabalık galiba ya. Benim gitmem lazım arkadaşlar buradan. Bir dakika. Başka yerlerde adam olmasın. Oğlum bir dakika ya, bu ne? Ben çok stres oldum arkadaşlar. Ben kaçıyorum ya. Yeter ya. Aha! Lan! Bir dakika, ne oluyor oğlum? Yakınımdan, dibimden biri sıktı. Evet. Gördüm onu. Bir dakika abi. Ne yaptı arkadaşlar? Geri mi döndü? Acaba gittiğimi mi sandılar ya? Onu sanmış olabilir mi? Eğer onu sandıysa belki indiririz arkadaşlar bunları. Bir dakika, birazcık bekleyeceğim sadece. Hiç ağrı kesicim falan da yok basacak. Vallahi arkadaşlar hiç göremedim ya. Gidiyorum. Şimdi üstümüze falan binerler. Sıkıntı olabilir. O yüzden gidelim buradan. Arkadaşlar yakın zamanda böyle hiç yakın bir yakınınızı kaybettiniz mi? Ben bundan 4,5 ay önce dedemi kaybettim. Şu an annem de evde olmadığı için anlatıyorum bunu. Çünkü diğer türlü benim sesim her türlü gidiyor yani dışarıya. Duymasını <laughs> istemiyorum şu an bu konuşmalarımı. Videoları zaten izlemiyor. O yüzden <laughs> sıkıntı yok. Arkadaşlar dedem var ya, günde 100 sayfa Kur'an-ı Kerim okurdu. Ve daha bunun dışında sürekli gazete okurdu. Abi çok fazla okuyordu ya. Bir gün sabah namazına kalktığımızda böyle dedem çok nefes nefese kalmıştı. Damarları tıkanmış. Anjiyo ameliyatı oldu. Sonra bir tık böyle iyileşti gibi oldu arkadaşlar. Teyzeme gittiler. Biz de bunun 2 gün sonra falan gelecektik. Orada ne oldu biliyor musunuz? Ayağı halıya takılmış, kemiği kırılmış ve ondan sonra zaten iyileşemedi. 11 gün sonra vefat etti. Büyük ihtimal kırıldığı için düşmüştür de. Ama burada esas söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Dedem öldükten sonra yüzünü bir kere açıp bakmıştık abi son kez. Ve yüzü gülüyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten yani bazı insanlar öldüğünde yüzleri inanılmaz bir hale bürünür. Dedemin yüzü Olduğundan daha güzel gözüküyordu. Günün birinde biz de öleceğiz arkadaşlar. Bu illa yaşlılığı bulmayacak yani. Belki daha çabuk öleceğiz. Belki yolda giderken araba çarpacak, öleceğiz. Yaşayacağımız max 100 sene abi. 100 sene için tüm vaktimizi dünyaya ayırmaya değer mi? 100 sene gerçekten çok kısa bir süre. Bak ben mesela şu an 20 yaşındayım ve 20 yıl o kadar hızlı geçti ki ya nasıl diyorsun, nasıl? Biz yaşlanacağız, yaşlanınca da bunu diyeceğiz. Arkadaşlar bu video sizin namaza başlangıcınız olsun. Peygamberimizin hayatını araştırın, sahabelerin hayatını araştırın. Emin olun araştırdıkça, öğrendikçe daha çok seveceksiniz. Ben namazı hakkıyla kılmaya başladığımdan beri yemin ediyorum size hayatımda mutsuzluk diye bir şey silindi yani. Ben mutsuz olduğumu hatırlamıyorum abi kısa bir süre içinde hiç. Arkadaşlar şöyle bir markete geldim de burayı <laughs> benden önce bir kullanmışlar. M4 falan bırakılmış. O da tam bana lazımdı abi. M4'ü bir alalım arkadaşlar buradan. M4 önemli. Şu dikeyi falan aynen. Her şeyi ver. Araba. Bir dakika. Araba duydum. Bize mi geliyor? Yok gelmiyor. Görebilir miyim acaba? Görürsem bir deneyeceğim. Nereye gittiğini anlamadım bu arada tam ya. Şuradan, aa şuradaymış. Şuradan gidiyor arkadaşlar. Tek galiba. Şurada da bir araba var. Okey, neyse salalım onu ya. Arkadaşlar buradan ben bir M24 alacağım. Onun dışında 8x alalım. M4'üm olduğu için, yoksa 6x alacaktım. Zaten M24 ve 8x alınca geriye sadece 5 jetonumuz kalıyor arkadaşlar. Şu M24'ü direkt alayım. Başka da pek de bir şey lazım değil ya. Arkadaşlar 5 jetona da şöyle sniper hızlı çekim alayım bari. Uzatılmış hızlı çekim. Yani çok önemli <laughs> değil ama aldım yine de. Bu arada yeni safe'i de 60, 30 saniyemiz var. Şu ön evlere belki gidilebilir. Şurada da belki durulabilir arkadaşlar. Bir bakalım. Abi direkt ön evde galiba araba var arkadaşlar. Orada dolu olabilir bu arada. Şurada bir durup baksak mı acaba? Bir durdum. Sesi gitti mi acaba arabanın? Onu tam bilmiyorum. Aa bak şurada da bir şey var. O ne abi? Motor mu ya o? Orada bir şey var. Evet, motor var orada. Ön evlerde de bir araba vardı. Uaz vardı. Bilmiyorum adam var mı? Aa burada buggy var arkadaşlar direkt. Bir saniye. Bura dolu ya. Evet dolu bura. Ben buraya girmeyeceğim. Araba var şeyde. O ne abi böyle? Patlak araç var arkadaşlar. Drop var bir de orada. Neyse ben buradan oynayacağım ya. Bu taraflardan bir şeyler deneyelim. Aa, burayı bir kontrol ettim arkadaşlar. Boş gibi. Buradan bir oyunumuzu yapabiliriz. Aa, adamın birini gördüm. Önde abi bir tane adam var arkadaşlar direkt. Şurada. O ne lan, motormuş o. Şuradaydı direkt, bir saniye. Kardeşim bekle bir. Şöyle düzgün dur. Hemen şöyle bir kafana bir tane geçireyim. Ya. Ama direkt ölmüyor ya bunlar hiç arkadaşlar. Herkese kask 3 yemin ederim. Şu ev de doluydu galiba. Aa çıkıyor galiba. Evet. Hiç vuracağımdan değil de. Öylesine sıktım. Daha 12 kişi var bu arada. Allah bize sıkıyor. Minisi var arkadaşlar. Araç. Bir dakika. Allah AVM var birinde de orada. Ev tarafında. Ne yapıyor oğlum bu? Ne yaptı bu arkadaşlar? Önümde bir yerde durdu bu adam. Evet. Buraya doğru geliyor. Ya sen ne yapıyorsun kanka ya? Saçmalığı kes arkadaşlar.
Bu düştü. Çok kötü kaldım. İnanılmaz kötü kaldım şu an. Önümüzde direkt. Ağacın orada. Evet. Bir dakika şöyle bir atayım molotof. Çok sıkıntı kaldım ya. Felaket sıkıntı kaldım şu an. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Aha. Bir tane kill geldi. Diğer adam öldü mü acaba arkadaşlar? O yüzden mi kill geldi? Dur şimdi anlarız. Şu bombayı da bir atayım. Öldü mü lan kral? Ölmüş olabilir mi arkadaşlar? Bence olabilir. Şuraya doğru bir gideyim. Allah ne oldu lan? Aha sağda abi. Hayır. Lan ne oluyor? Dur. Kral. Bir yerlerden yiyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Sorun yok. Sağ sol sağ sol. Tamamdır. Şu altta bir AVM'li biri var. Bura bir tık... Aa, adam... Oy! Nasıl öldü lan o? Aha şeyde de adam var. Oğlum bu ne ya? Her yerde adam var arkadaşlar. Ah vuramadım. Headshot. Tamam sen öldün kral ya. Aynen öyle. Tamam onu da aldık. Bu ne abi? Şimdi etraftan sürekli birileri çıkıyor arkadaşlar. Ben burayı nasıl tutacağım? Ben bir tık daha burayı alttan tutmam lazım ya. Aha bir tane de adam gördüm orada. Dur şimdi. Tamam. Ağaca doğru geldi. Bomba direkt arkadaşlar. Direkt bomba. Şunu tut bakalım. Hadi uç. Nasıl uçmuyorsun ya? Son bir bomba daha. Son bombam bu galiba. Molotof yok herhalde. Allah. Arkadan biri sıkıyor. Tamam. O baygın. Bir enerji. Diğeri arkadaydı bir tık. Şu üstüm inşallah gelmez ya. Çok problem oğlum. Bura neymiş böyle arkadaşlar? Herkes burada. Okey. Smoke'lar geliyor. Bir dakika. Şöyle. Tamam. 3'e çektim. Oo, bayağı smoke'ladı adam. Bayağı bayağı. Aha solda. Orada bir yerde. Göremiyorum ki adamı hiç. Çok güzel smoke attı. Okey. Şuradan bir loot alacağım arkadaşlar. Bomba falan varsa. Aha var. Vallahi var. Molotoflar falan filan. Onlar lazım. Şu 50'lik şarjör de var kral. Şu biraz 5.56 atalım. Bombaların hepsini alayım arkadaşlar. Tamam. Gayet iyi oldu ya şu an bu durum. Yalnız diğer adamın killini alamadık. Şu an safe'te de değiliz. Ama yukarıya doğru oyun yapılabilir ya. Şu an biraz bekleyeceğim sadece. Aha bir tane gördüm galiba. Sollu oynuyor aynen. Oraya şey attı. Smoke attı. Dur şimdi. Ben şu tarafa doğru koşacağım arkadaşlar. İnşallah burayı almamışlardır ya üstteki adamlar. Ben buradan direkt safe'e girmek istiyorum. Çok problemli bir safe zone şu an. Şu ön kayıya gidersek oradan oyunumuzu belki çevirebiliriz. Burayı aldım arkadaşlar. Bir öne geçsek mi ya? Bilmiyorum. Şu an 1v4 kalmamışızdır değil mi ya? 1v4 ise sıkıntı çünkü. Evet, safe'i şu tarafa doğru attı arkadaşlar. Sıkıntı safe zone.
Ben nasıl yapacağım burayı ya? Aha, AVM var orada. Ben bir tık daha o sol tarafı vursak mı acaba ya? Orayı mı vurmaya oynamalıyız? Şuraya kalktığımda da sağ görmüyor herhalde arkadaşlar. Aa şurada bak. Arabayı oraya çekmiş. Adam beni biliyor galiba bu arada. Nasıl biliyor oğlum beni? Direkt buradaydı. O beni biliyor ya. Nasıl biliyor anlamıyorum ama biliyor arkadaşlar. Bize doğru bakıyor ve AVM'si var abi onun. Bak bir de. Sıkıntı o ya. Bayağı sıkıntı. Önümüzde de bir adamlar vardı. 25 saniye kaldı. O ne oğlum? Beni görmüyorsun kral. Arkadaşlar şöyle bir tık smokelayacağım ve ilerlemeye çalışacağım. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Sağda da direkt adamlar vardı çünkü. Bak bir daha. Ne yapıyor lan o? Headshot. O öldü. O öldü. Bir dakika. 30 mermi. Oo, adamlar geçmiş karşıya. Ama son takım galiba arkadaşlar. Galiba son takım. Dur şimdi. Nasıl oynayacağım ben buraya? Bilmiyorum. Şurayı da bir smokelayalım. Gaz geliyor şu an. Vallahi arkadaşlar çok sıkıntı. Adam motorla sola mı geçti? Galiba aynen. Ben öldüm ya. Aa o da baygın. Ya! Ya! Oğlum ah be, son adam arkadaşlar. Gaza öldük değil mi biz? Abi M24'ün o doldurma şeyi var ya, o olmasa belki vururduk ya. Çok güzel de bitiriş olurdu. Ama olmadı ya. Tüh, 15 puan.